Kıymetli arkadaşlarım, herkese merhaba. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak ve burada yine yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın KPSS B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle toplam 4 adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Her ne kadar sayı dağılımı az olsa da lütfen şartlarınız uyması halinde bu ilanı yine kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Ve pozisyon itibariyle de incelemiş olduğumuzda burada 2 adet sağlık teknikeri, 2 adet koruma ve güvenlik görevlisi kadın adaylar için bu şekilde alım yapılmış olacak. Ve örnek olması adına hemen bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin 2 adet sağlık teknikeri için KPSS P93 puan türünden yine asgari puan almış olmanız gerekiyor. Ayrıca aranılan nitelikler itibariyle bakmış olduğumuzda tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programlarının birinden mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca ön lisans mezuniyeti sonrası en az 2 yıl alanında mesleki tecrübe veya deneyime sahip olduğunu ve bunu belgelemek suretiyle başvuru işlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Bunun haricinde tabi genel ve özel şartlar da taşıyor olmanız gerekiyor. Tabi bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Ancak yine birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin bakmış olduğumuzda kamu haklarından mahrum bulunmamanız veya bakmış olduğumuzda herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız veya yine bakmış olduğumuzda adaylarla hizmet sözleşmesi yapılacak ve sözleşmede belirtilen şartları yerine getirmeyen adayların sözleşmesi bir ay içerisinde feshedilmiş olacak. Bunun haricinde yine çeşitli şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Detayları incelemiş olacaksınız. Ve başvuru şekli yeri içinde bakmış olduğumuzda bu görmüş olduğunuz personel daire başkanlığına posta veya şahsen başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız istenilen belgelerle birlikte. Ve istenilen belgeler içinde bakmış olduğumuzda örnek olması adına KPSS sınav sonuç belgesi veya diploma mezuniyet belgesi veya yine bakmış olduğumuzda adli sicil kaydı şeklinde istenilen evrakları, belgeleri üniversite tarafına iletmiş olacaksınız. Ve en nihayetinde tabi başvurular değerlendiriliyor ve sonuçların ilanı itibariyle de bakmış olduğumuzda atanmaya hak kazanan adaylara ilişkin asıl ve yedek adayların yine isimleri, diğer tüm istenilen evraklar üniversitenin web adresinde duyurulmuş olacak ve kazanan adaylar sonuçların ilan edilmesinden itibaren 15 iş günü içerisinde istenilen belgeleri Üniversitenin Personel Daire Başkanlığı'na şahsen teslim ediyor. Bu şekilde atama işlemleri başlatılmış olacak. Tekrardan hayırlı olsun. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Eğer sizlere tabi yönelik bir ilan duyurusu değilse lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Kanalı, sayfayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.